Besleyin. O zaman artık kalorili gıdalardan korkmayın. Çünkü o kalori gıdalar sizi besleyecek ve sizin sıkılaşmanızı sağlayacak, eskiye döndürecek. Ama biz bu işlemi yaptıktan sonra hastalar gidiyorlar, sabah bir uyanıyorlar, aynaya bakıyorlar, aynı.
Aynı bir değişiklik yok. Aman Allah.
Hiç değişiklik olmamış. Kiloyu tartıyor, aynı. Ertesi gün gene tartıyor, aynı. Şöyle düşünün, bebek doğdu. Siz ilk heyecanla baktınız, aa bebek. Ertesi gün bir daha baktınız, gene bebek.
Yine bebek.
Üç gün sonra gene baktınız, gene bebek. Ama bir ay sonra baktığınızda artık bebek büyümüş.
Doğru.
Değil mi?
Bir aylık olmuş.
Ha. E işte burada da biz diyoruz ki hastalara bakmayın. Şimdi biz sizin ayarınızı değiştirdik ama siz besleyin, artık bunu yavaş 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 vücut tekrar geriye döndürecek.
Ha, kendinize böyle sık sık
Aslında burada resimler olsaydı orada nereden nereye gelmişler onu çok güzel gösterebilirdik.
görecektik. Bu çok güzel olurdu. Keşke bunu yapsaydık ama bir dahaki buluşmamızda bunu yapalım. Çünkü gerçekten insanlar bunu görmek isterler. Biz nereden nereye gidebildik?
Evet.
Ee, şimdi burada e, bir sürü soru gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü şimdi soruları ben soracağım. Onların adına soracağım. Yani böyle bir tedavide e, ilk soru galiba acı var mı gibi bir soru.
<laughs> Acı var mı acı değil. Ee, acı yok. Çünkü yaptığımız işlem çok basit. Çok ince bir iğneyle cilt altına gaz püskürtüyoruz. Bu püskürtme acı vermez. Ee, dolayısıyla bu acı vermediği için de çok rahat uygulanan, çok konforlu bir işlem. Zaten bu işlemi sürekli olarak yapmıyoruz. Mesela siz geliyorsunuz, biz bilgisayara yüklüyoruz. Sizin nerede probleminiz var onu görüyoruz. Bir uygulama yapıyoruz. Bir hafta sonra geliyorsunuz. Tekrar bilgisayara yüklüyoruz sizi. Tekrar ikisi arasındaki farktan nereleri düzelttik onu görüyoruz. Düzeltmediğimiz yerleri bir daha uygulayarak düzeltiyoruz. Yani haftada bir yapıyoruz. Ama siz ben Trabzon'dan geleceğim derseniz o zaman biz diyoruz ki üç gün İstanbul'da kalın. Biz birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün yapalım bunu arka arkaya. Biz sizi tam ayarlayalım, gidin, ondan sonra ayda bir gelin. Bu da çok kolay olan bir tedavi oluyor.
Ha, güzel.
Bizim tek yaptığımız sizi tekrar fabrika ayarlarına geri döndürmek. Bunu bilgisayar altında çok rahat yapıyoruz. Sizin yapmanız gereken de onu bir bebek gibi beslemek.
Bebek gibi beslemeyi biraz açabilir miyiz? Nasıl bir şey bu bebek gibi beslemek?
Tabii. Şimdi bebek gibi beslemek ne dedim? Bir sürü şeyi değiştirmek zorunda.
Şimdi ben şunu da soruyor söyleyeyim. Ee, bizim insanımız biraz sabırsız bu konuda ve şöyle bir şey istiyor ve bekliyor. Hemen ben gideyim, ne yapılacaksa yapılsın bana. Ertesi gün aynaya baktığımda kendimi bir on kilo, hatta belki bir otuz kilo zayıflamış olarak göreyim diye böyle bir hızlı beklentisi var.
Evet.
Bu beklenti tıbbın hiçbir noktasında yok. Ama onun için de bu konuda biraz kararlı, biraz sabırlı, biraz inatçı, biraz da E, inançlı olması lazım.
Tabii.
E, bu tedaviye inanması, doktoruna güvenmesi, doktoruyla iyi bir işbirliği yapması lazım ve bir şekilde doktorunun da söylediği şeyleri uygulaması lazım.
Kesinlikle.
Ayrıca da uygulayamadığı noktaları da gelip doktoruna hani ben bunu yapamadım, şurada şöyle şöyle oldu, böyle ya oldu.
Tabii tabii. Bizim e, özellikle bir internet sitemiz de var. Orada bizle sürekli irtibatta olan bir sürü hastamız var. Bize sorular soruyorlar. Başkasının sorduğu soruları görebiliyorlar. Başkalarının e, işte bizim tedavimiz altında olan hastaların hikayelerini okuyorlar, resimlerini görüyor. Orada motive oluyorlar. Ben zaten bu tür beklenti içinde olan hastalara soruyorum. Diyorum ki siz senelerce işte çocuk özlemi çektiniz. Bir bebeğim olsa dediniz. Bir sürü tedaviler gördünüz. Sonunda hamile kaldınız. Üç ay sonra bebek olur mu? <laughs>
Yani öyle bir beklenti var aslında. Hatta şöyle bir beklenti var.
Yani değil mi?
Yani bebek e, anne e, hamile kaldığını anladığı andan itibaren işte o bebek sanki doğmuş gibi o bebeğin yüzünü, gözünü, her şeyini merak etmeye başlıyor.
Olmaz. Ha.
Ve diyor ki bu dokuz ay niye bu kadar uzun?
Merak ediyor.
Hemen olsun bu iş gibi bir beklentisi var.
Evet ama biz biz de diyoruz ki tamam dokuz ay sonra olacağını biliyorsunuz. Zaten o olduktan sonra da ilkokula gideceğini de biliyorsunuz. Biz diyoruz ki hastamıza çok aceleci davranmayın. Onu zorlamayın. Yani ne kadar zorlarsanız zorlayın. Bazen oluyor ki işte ayda on kilo garanti diyorlar. Nasıl garanti? Nereden garanti ediyorsunuz? O zaman birisi çıksa
Hatta on kilo demiyorlar, böyle e, e, haftada on kilo diyorlar ki hani belki bazen çok daha olmadık şeyler de söylüyorlar tedavinin aşamalarıyla ilgili.
anormal rakam. Ha. Şimdi bu bir, te, bir televizyona çıksa veya gazetede bir reklam görseniz, ben üç ayda doğumu gerçekleştiriyorum, sonra da bir yıl sonra da ilkokula hazır <laughs> bir çocuk. <laughs> Böyle bir şey mümkün değil. Yani buna gülüp geçmek zorundayız. Çünkü gülüp geçmezsek herkes bize gülüp geçiyor.
Doğru.
Çevremiz bize gülüp geçiyor. Aa Ayşe Hanım sen sürekli uğraşıyorsun, hala kilo veremedin diyor. Çünkü Ayşe Hanım yanlış şeylerle uğraşıyor. Onu illa aç bırakacağım diye uğraşıyor. Halbuki ben hastalarımıza söylüyorum. Siz hissedin. Mesela bu tedavide neyi hissediyorsunuz? Bir, en önemlisi tatlı isteğiniz yok. Çünkü biz sizi sıfırladık. Tatlı istemiyorsunuz. Doyduğunuz için hamur işi isteğiniz de yok. Artık doyuyorsunuz.
Muhteşem.
Çünkü sabah kahvaltıda yiyin yumurtanızı, peynirinizi, sucuklu yumurtanızı, ekmeğinizi ama ekmeği azaltın diyoruz. Niçin azaltın diyoruz? Çünkü ekmek, hamur işi türü şeyleri yediğinizde çok hızlı yanar. Mesela ekmekle böreği tutun suyun altına erir değil mi?
Evet.
Poğaçayı da erir.
Evet.
Peynir erir mi? Erimez.
Erimez. Et de erimez.
Sucuk salam erimez.
Erimez.
Yumurta erimez. Ama diğeri eridiği için aynı sobanızı yaktığınızda çok fazla çıra koyarsanız o kömürler hızlı yanar. Bir saat sonra açsınız.
Evet.
O zaman ekmeği azaltın, yerine mis gibi fındık var.
Yiyin fındığınızı.
Hı hı.
Bakın fındık erir mi? Erimez.
Çok u-, uzun süre tok, tok tutuyor ve
E, tok tutmasının nedeni yüksek enerji ihtiva ediyor. Bir de çabuk yanmıyor. Yani bu çok özel taş kömürü e, şey gibi, kömür gibi yani değil mi?
yanmıyor işte, çabuk yanmıyor. Midede kalıyor bir süre.
Zonguldak kömürü gibi çok güzel enerji veriyor. O zaman onu yapın. Yani siz neden odun kömürleriyle <laughs> uğraşıyorsunuz ısınacağım diye? Onunla kebap yapabilirsiniz ama ısınamazsınız. İşte bunu öğretiyoruz. Tatlı isteğin yoksa sen üç kere sabah, öğle, akşam, bir de yediklerin çok güzelse öğlen etini, sebzeni, meyvanı yiyorsan ve doyuyorsan o zaman bir bebeği ele alalım. Mesela sabah kahvaltısını yaptı. Siz ona hazırladınız. Öğlen mamasını yedi, akşam mamasını yedi. Gece uyanmadı. Çok mışıl mışıl uyuyor. Gülücükler atıyor. Bu çocuğun, bu bebeğin büyümemesi mümkün mü? Mümkün değil, değil mi?
Ee, bir de sanki burada hani do-, doğru sürede, uygun sürede uykusunu alması lazım gibi bir şey de altını çiziyorsunuz.
Tabii onu da şey yapacağım. Çünkü hani televizyonda artık yayınlanıyor ya. Bir ara İbrahim Kutluay çıkıyordu. <laughs> Çok seviyorum.
Evet, hala çıkıyor galiba.
Hala çıkıyor. Şimdi zannederim şey vardı. Metin Akpınar çıkıyor.
Metin Akpınar, doğru.
Ee, bizim zamanımızda da şey çıkıyordu. Ee,
Hmm, e, kuzucuklarım.
Kuzucuklar. <laughs> Evet.
Kuzucuklarım.
Adile Naşit hanımefendi çıkıyordu.
<laughs> Adile Naşit, evet.
Rahmetli. O hep isimler söylüyordu. Biz çok mutlu oluyorduk. Bizim çocukluğumuzda
Evet, evet, ben de hatırlıyorum. Ayşe, Fatma, Ali, bak şimdi, e, Hasan filan diye hepsini teker teker sayıyordu.
hatta <laughs> isimler gelmişti. O söylüyordu, liste geldi. Uzun bir liste, hepsini söyleyemeyeceğim diyordu.
Liste gelsin.
İşte orada çok ufak bir not var. Ne diyor? Bütün dev adamlar biliyor ki çocuklar uykuda büyür.
Evet.
O zaman biz de diyoruz ki siz sağlıklı beslenip bir de rahat uyursanız o zaman küçüleceksiniz. Çünkü küçülmekle büyümek aynı şey. Ama şimdiye kadar bize ne öğrettiler? Hep az yiyeceksiniz, burayı kapatacaksınız. Ama burayı kapata kapata yüzde on obezken yüzde altmış obez olduk.
Çünkü, e, bir şekilde insanlara bir şeyi kısıtladığınız zaman, yasakladığınız zaman veya zorladığınız zaman veya bir baskı uyguladığınız zaman insanların içinden daha fazla o işi yapmak geliyor ve daha fazla yemek geliyor. Onun için de hatta şey derler, e, böyle bir diyete girdiğiniz zaman bir psikolojik destek de alın ki kendinizi biraz daha iyi hissedin, enerjik hissedin ve başka yönlere dikkatinizi kanalize edebilin ki bu o, noktada hep yemeğiyle ilgili olmayın.
Frenleyebilirsin. Olmayın. Biz de diyoruz ki üç kere öyle bir doyun ki aklınızın ucundan <laughs> geçmesin hiçbir şey. Ve bu saydığım ekmek yerine fındık yiyin. Bakın çok güzel fındıklarımız var.
Fındık piyasası yükselsin. Daha değerli bir gıdayı daha yüksek fiyata üretici satsın. O zaman daha zevkle üretsin. Değil mi?
Doğru.
Aa, sonra öğlen yemeğinde de bu eriyenler var. Mesela boşu boşuna sırf doymak adına ekmek yiyoruz. Bir tabak yemekte iki dilim ekmek yedi, üç dilim ekmek yersek ne oluyor? Doyuyoruz. Ama çabuk acıkıyoruz. Ama o ekmeği kaldırın.
Halbuki tam tersini düşünür insanlar.
Bakın ikinci tabağı yersiniz.
Hayır hayır şöyle düşünür insanlar. Ekmek yersen beni tok tutar, ben ekmek yiyeyim gibi bir düşünce, hani tok tutsun beni, acıkmayayım.
O anda tok tutar ama. Yani siz diyorsunuz ki gürül gürül yanan sobam olsun. Onun için çırayı basıyorsunuz içine, <laughs> samanı koyuyorsunuz ama o soba çok çabuk geçiyor. O sizi bütün gün ısıtmıyor. Halbuki çok iyi bilir. Özellikle kadınlarımız o sobayı iyi yakmanın şeyi, püf noktası, kömürü güzel yerleştireceksiniz, üzerinden yakacaksınız. Yavaş yavaş ama daha güzel yanacak. Daha güzel yandığı zaman sizi ısıtır. Aynı ekmek yerine fındık cevizi verirsek, evet.
Bir kere şey çok önemli. Yavaş yavaş yanacak. Bu çok önemli. Çünkü yavaş yavaş yanarsa bir iyi ısıtacak.
O zaman kan şekeri yükselmeyecek, e, diyabet olmayacağız, boşu boşuna insülin dirençleri ortaya çıkmayacak ve yavaş yavaş vücut düzelecek.
Ka-
Ne demişler? Müteahhitin işine karışmayacaksınız değil mi? Siz eviniz e, yıkılmış, damlar e, akmış, e, yerler kabarmış, duvarlar kabarmış. Siz diyorsunuz ki müteahhite ilk önce yeri yapacaksın, ben onu göreceğim.
Onu
Aa, diyor ki ama diyor üstü yapmazsak orası gene bozulur. O zaman bırakın müteahhit ilk önce sizi sıkılaştırsın, sonra kilolarınızı verdirsin. Değil mi? Ne kadar güzel.
bir şekilde ona güvenin artık.
Kesinlikle güvenin. Zaten içinizdeki müteahhide güveniyorsunuz ki o müteahhit sizi bir hücreden bu kadar büyütmüş.
Bu kadar büyütmüş.
<laughs> Değil mi? O zaman o müteahhit mükemmel bir müteahhit. Bırakın o ne yaparsa yapsın. O zaman tartılmayın. Keyfinize bakın. Ve de en önemlisi, ben bütün hastalarıma diyorum, lütfen zayıflamak arzusu içinde olduğunuzu bile kimseye söylemeyin. Çevreniz bilmesin. Karışmasınlar. Çünkü iyi niyetle karışmak.
Gerçekten çevre insanı çok moralini bozabiliyor, etkileyebiliyor veya yanlış yönde etkileyebiliyor.
Evet.
Görüyorum ben de. İşte hala zayıflamadın mı? İşte e, bak e, hiç zayıflamamışsın gibi veya buna benzer.
Gene çaba sarf ediyorsun, başarılı olamayacaksın diyorlar.
Bu, evet, başarılı olamayacaksın, bırak gitsin.
Yani moralini bozuyor.
Hatta pek çok kişi de bırak gitsin ne olacak, yapmasan da olur, biz seni böyle de seviyoruz gibi kişiyi daha bir e, sıkıntıya, strese sokuyorlar.
Ben diyorum <laughs> bir bana geldiğinizi bana geldiğinizi söylemeyin. Zayıflamak arzu ettiğinizi de söylemeyin. Zaten fındık yiyerek zayıflamayacağınızı bilirler. En azından hiç kimseye bahsetmeyin.
Hı hı.
Siz sadece yemeğinize bakın, düzgün beslenin. Onların verdiği, boşu boşuna aralarda verdiği kurabiyeleri falan reddedin. Deyin, ilaç kullanıyorum, doktorum yasakladı. Ama zayıflamak adına değil.
Değil.
Siz düzgün yiyin yemeğinizi, doyun, Mutlu olun, üç kere yiyin, altı kere yemeyin. Ne gerek var? Eskiden anneannelerimiz üç kere yerdi ve doksan yaşında eşek sırtında odun toplarlardı.
Doğru, doğru. Şimdi biz e, buradan manzaraları seyrederken Karadenizli hanımları görüyoruz. Şimdi biraz önce de gördük. E, böyle çok e, şey bir yokuşu e, çok rahatlıkla e, tırmanıyorlar. E, sırtlarında da işte bir sürü e, odun var veya başka taşıdıkları şeyler var.
Evet.
Yani e, son derece rahatlar, keyifliler. Şimdi ben hep sormak istiyorum, karbondioksit veriyoruz dediğiniz için. Karbondioksit bizim için hani bir şeydir, e, olumsuz bir e, gazdır. Acaba bununla ilgili hani oksijen iyidir de karbondioksit bir şekilde e, aman karbondioksit e, çıkartıyoruz biz diye düşünürüz hep de.
Yok, olumsuz değil. Bakın karbondioksit ama tıpta, evet. Ama tıpta kullanımı çok var. Mesela şöyle düşünün, bir e, şey var. Cerrahi operasyon geçireceksiniz kamerayla. Orada karnınızı genişletmek için karbondioksit gazı verirler. Çünkü vücuda hiç zararı olmayan tek gazdır. Yakmaz, hiçbir şey yapmaz. Ve beş bin C C veriyorlar. Biz beş C C veriyoruz. Yani biz bin kere yaptığımızı onlar bir kere de veriyor.
Ah.
Kesinlikle zararlı bir gaz değildir. Aslında tam aksine mesela ayağımızdaki yaraları iyileştirmek için karbondioksit gazı verip oksijeni çekerler. Yani karbondioksit gazı asla zararlı değil. Zaten bitkiler o gazı kullanarak ürüyorlar ve büyüyorlar. Onu enerji olarak kullanıyorlar. Çünkü karbo, karbondioksit nedir? Karbon atomuna bağlı iki tane oksijen atomu. Bunu ayrıştırdığınızda iki oksijen elde etmiş oluyorsunuz. Bir de karbon kalıyor.
E, o zaman karbondioksitten korkmasınlar.
Kesinlikle hayır hayır.
Karbondioksit denilince kafalarını...
Zaten tıpta hiçbir şekilde zararlı olmayan tek gazdır. Oksijen bile gün gelir, çok oksijen verirseniz zararlıdır.
Hı hı.
Ama karbondioksit asla zararlı değildir.
E, şimdi tedaviyle ilgili olarak dediniz ki biz e, İstanbul dışından gelecek olan kişilere de e, bu hizmeti hızlı bir şekilde sunuyoruz. E, ki şimdi bizi dünyadan da seyrediyorlar. Dünyada da Türk olan e, Almanya'da olsun, Fransa'da olsun pek çok kişi var.
Aa, bizim var hastalarımız.
Yani onlar mesela buraya gelmek isteseler, böyle bir tedaviye girmek isteseler
Şey, yurt dışında genelde tatile geldiğinizde diyoruz bir hafta on gün.
ne kadar kalmaları lazım?
Şimdi bizim yirmi bir günlük bir tedavimiz var.
Hı.
Haftada iki iki yapıyoruz. Ama bunu on dört günde haftada üç ile de yapabiliyoruz. Onların tam ayarlayıp ondan sonra ye diyoruz. Böyle beslen. Zaten beslenmesini de burada ayarlıyoruz. Artık vücut da ayarlandığı için gidebildiği yere kadar gidiyor. Ama eğer ideal kiloya ulaşmadılarsa üç ay sonra veya altı ay sonra gene bir şey yapabilirler.
Bir araya geliyorsunuz.
Veya bir yıl sonra yapsınlar. Bir miktar insin, sonra bir daha gençleşsin. Çünkü burada bir tek kilo verdirmiyoruz. Bakın gençleştirmek önemli olan. Yani cildinizin gençleşmesi, bütün vücudun tekrar arınması, kötülüklerin kaybolması hepsi bir arada. Ama bunu yaparken size zarar verecek bir kimyasal vermiyoruz. Zaten doğal olan nefes gazımızı veriyoruz.
Nefes gazımızda hem oksijen hem karbondioksit gazı var. Alırken oksijeni bol, verirken karbondioksiti bol. Ama bu nefes gazıyla sizi tetikliyoruz, dengeliyoruz. Ondan sonra siz hayat boyu bu dengeyi sağlayabilirsiniz. Ama hayat boyu böyle yiyeceksiniz anlamını taşımasın. Biz mesela tedavi bittikten sonra diyoruz ki bakın şu yiyecekler, tatlılar, hamur işiler vesaire artık dünyada günah.
Evet.
Bu taraftaki iyi yiyecekler, işte etiniz, sebzeniz, meyveniz sevap.
Sadece şöyle bir olay var.
Ee, siz
Ee, şimdi e, bir şekilde yağ nereye gitti burada? Yağı nasıl dengeleyecekler?
yağı attı, vücut attı. Yağ, yağ ortada.
Attı.
Bakın zeytinyağı, tereyağı bunlar zararlı şeyler değil.
Ortada.
Eğer sizin kolesterolünüz yoksa tereyağı zarar vermez. Kolesterolünüz varsa tereyağı kolesterolün atılmasını engelleyebilir. O yüzden yemeyin deriz. Ama fındık, ceviz, badem yiyorsunuz. Arada bir yemeniz, e, yani tedavi boyunca yediğiniz kadar yüksek miktarda yemenize gerek yok. Ama ara sıra yediğinizde vücudu gene temizleyecek e, gıdalardır bunlar. Biz yani bunu günah, bunu sevap diyoruz. O zaman günahları azaltın, sevapları çoğaltın diyoruz.
E, bu açıklama çok muhteşem bir açıklama oldu.
Ve düşünün, bakın yakında